Herkese merhaba. Yeni bir video ile sizlerle beraberim. Bugünkü videomda elimde gördüğünüz iPhone 15 Pro Max PUBG Mobile Gameplay testini yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, telefon gördüğünüz gibi iPhone 15 Pro Max. Şöyle göstereyim ve hemen oyuna başlıyorum. Sizin için detaylı bir şekilde PUBG Mobile ayarlarını anlatacağım. Kaç FPS falan. Gameplay atacağım. Bir arena atacağım. Evet, oyunumuz açılıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen hızlı bir şekilde ayarları açalım. Grafikler diyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi akıcı ve ultra aşırıda, yani akıcı 120 FPS görünüyor şu anda. 120 FPS desteği var. Savaş modu. Lobide 90 FPS veriyor. Bu tabi bütün telefonlarda bu şekilde. Onun dışında ben böyle fanla oynuyorum. Fansız oynadığınız zaman arkadaşlar hemen ısınıyor tabi. Bir 10-15 dakika içinde ısınıyor. Isındığı zaman parlaklığı düşüyor ve biraz oyuncuları görmekte zorlanıyoruz ondan sonra. O yüzden fanla oynamanızı tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, fanı taktım. Bu şekilde 15 Pro Max. Hemen sizler için bir arena atayım, atmadan tekrardan şöyle bir göstereyim arkadaşlar grafikleri. Gördüğünüz gibi ultra aşırı akıcı da, hatta süper akıcı beta modu da var ama daha beta olduğu için onu şu anda tavsiye etmiyorum. Ben akıcı ultra aşırıda oynuyorum. Yani 120 FPS oynuyorum arkadaşlar. Uygula diyorum ve hemen bir arena başlatacağım sizler için. Evet, hemen haritayı indiriyorum hızlı bir şekilde. Haritam iniyor. Şimdi oyun içinde göstereceğim size arkadaşlar. HD modu falan da göstereceğim. Hem akıcı hem HD. Ama ben akıcı 120 FPS'te oynuyorum. Onu da tavsiye ediyorum ve fanla oynamanızı tavsiye ediyorum. Yoksa hemen ısınıyor. Evet arkadaşlar, başlıyorum. Evet arkadaşlar, arena başlıyor.
Hemen bir M4'te deneme yapalım arkadaşlar.
Team match, let's go.
Evet arkadaşlar, şu anda 120 FPS'teyiz. Evet arkadaşlar, şu anda 120 FPS'teyim gördüğünüz gibi.
Cover me! Reloading!
Evet arkadaşlar, şimdi grafiği biraz da dengeli'de ya da HD'de deneyeyim sizin için. HD'de gördüğünüz gibi arkadaşlar 90 FPS'e çekiyor. HD'de tabi 120 FPS alamıyor. Şu an fan olduğu için ısınma yok henüz cihazda. Ama fan olmasaydı büyük ihtimalle ısınmıştı. Ama şu an herhangi bir ısınma, yani kasma, gördüğünüz parlaklık da çökmüyor. HD moddayız şu anda. Evet arkadaşlar, bir de şeyi deneyelim. Ultra HDR'da deneyelim arkadaşlar. Ultra HDR'ı almadı. Uygula diyelim. HDR'da da 90 FPS veriyor ama beta sürümü. Evet, onda da görüntü kalitesi şu şekilde. Gördüğünüz gibi görüntü kalitesi bayağı artıyor. Ama tabi burada FPS düşebilir. O yüzden size tavsiyem akıcı modda, yani akıcıda Ultra HD'de oynamanız en iyisi performans almanız için. Yani FPS düşmemesi için.
Free for the blue team!
Evet arkadaşlar, şu an soğutucu olduğu için HD modda bile, yani HDR'da bile ısınmadı. Halen herhangi bir ısınma yok. Gayet iyi durumda. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Kafanıza takılan soru işareti olursa eğer yorumlara yazarsınız açıklama kısmında.
Blue team streak has just been put to
Hassasiyet ayarı isterseniz onu da paylaşabilirim. Açıklama kısmına atabilirim. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.